Bugün yılan oyunu oynayacağız. Evet. Yıl yıl yılın. Oğlum bu yıl. Başım döndü. Dönmesene lan. Hihihi dönge banani. Deli bu yılan. Arkadaşlar ben oyunda hileliyim. Size e, şöyle e, bir dakika hemen başlamayacağım. Bu oyunu yüklemek isteyenlerin adını söylüyorum. Obur Yılan. Bazı videocuları böyle gidip gidip söylemiyorlar. Altına da yazmıyorlar. Yazamazlar zaten herhalde. Şimdiki arkadaşlar ben bunu seç seçmiştim ama ben bunu seçmek istiyorum. Ee, seçsem mi seçeyim. Siz de hangisini seçmeyi isterseniz söyleyin. Bilenler varsa. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda özellikler var. Mesela şimdi bir tane özellik aldık. Turbo. Zaten turbo da var da bu turbo ile turboya aynı turboya bastığınızda şey bunda turbo yapmadan büyürseniz sevinirim. Sevinirim derken şu anlamda sevinirim. Çünkü hem turbo yaparak birilerine çarpıp ölüyorsunuz kısa sürede. Hem de şu oluyor arkadaşlar ya. Yediğiniz yemek değil, o büyüyemiyorsunuz. Burada büyüme var, kocaman oluyorsunuz. Bakın bir, bir yazıyor. Birinci olan kocaman, en büyük bu oyunda şu an. Biz de altıncı sıradayız. Yedinci. Şimdi şöyle bir yemeklerden duplanalım. Ulan önüme kırdı ya. Tabii ben küfür etmiyorum. Bazıları küfür ediyor arkadaşlar öldükleri için. Videocular. Bazıları da korkunç video çekiyorlar. Hiç öyle. Zaten korkunç video çekmeyi de bilmiyorum ben. Bilsem de çekmem. Ben arkadaşlarımı niye korkutayım? Arkadaşlar YouTube kanalı, YouTube kanalıma abone olup bin like attı, atmanızı istiyorum sizden. Hayır. Lan o benim lan. Ya arkadaşlar iki tane iksir aldı lan. Ben bu yılana at taktım. Hangi adı takmamı istiyorsanız söyleyin. Ben e, bunun yüzünü Godzilla'ya benzettim. Bilenler varsa filmini izlemedim ama kendisini biliyorum. King Kong'la. <clears throat> P U B G'de var. P U B G yükleyeceğim de babam izin vermiyor arkadaşlar. Hasta değilim bu arada. Sadece sesim biraz gitmiş. Arkadaşlar kardeşiniz var mı onu söyleyin. Çünkü benim kardeşim beni çok söyletiyor. Ondan sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ha? Gel lan buraya. Arkadaşlar kanalımın adını bilmeyenler varsa M T F seksen seksen M T F seksen seksen böyle. Adım böyle. Yani bir tane M T F yazın, sonra iki tane seksen yazın, sonra bir boşluk bırakın, sonra bir daha M T F yazın ve seksen seksen yazın. Böyle büyüteç gibi şeye basın. Sonra da çıkar önünüze. Arkadaşlar bu arada ben video atmaya devam edeceğim tabii ki. Böyle sadece ufak videolar atmayacağım. Şunu bir kıstırmak istiyorum, sucukluyu. Heh arkadaşlar kıstırdık kıstırdık. Evet, ne oldu aslan parçası? Hadi bakalım. Öl. Anam küçülüyor lan. Heh. Küçülmeden onu yedik. Ya koş koş koş. Hadi yallah, burası benim. Oo, rakibimize geçmeye çok az kaldı. O birisi öldü. Koş. Hah geçtik. Kesin. Vallahi geçtik. Geçmedik. Ya biriniz ölün ya. Benim yemeğe ihtiyacım var ya. Hah. Ölmüş birisi. Lan hep bir yiyorlar ya. Ulan şurada birisi mi öldü? Yok değilmiş. Bak bizi öldürmeye çalışıyor arkadaşlar bu bot.
Biz bot muyuz mu? Hayır. Botsak oynayamazdık. Bu kadar büyütemezdik. Arkadaşlar ikide bir turbo yapan varsa dikkatli olun ve o bottur. Bot demek, bot demek şey demek arkadaşlar. E, neydi? Heh. İyi oynayamaz yani. Şey, sizi öldürmeye çalışır hep. Bak beni öldürmeye çalıştı şu an. Ben çarpacağımı sanıyor. Biz çarpar mıyız arkadaşlar? Çarpmayız. Arkadaşlar bot gibi oynayanlar varsa tabi size güveniyorum. Bot gibi oynamazsınız siz. Bot gibi oynuyorsanız ilk önce şöyle bir hiç kimseye bulaşmadan böyle birisini mi gördünüz? Kaçacaksınız. Kaçın kaçın kaçın. Büyüyün. Sonra bir daha büyüyün büyüyün. Sonra en sonunda şey yapın arkadaşlar. Pro, pro olmayı deneyin. Böylece pro olursunuz. Şuraya bak. Arkadaş. İlaç, ilaççı mı geldi? Tren lan bu. Oğlum tren, tren geldiyse tren kaçırmayın, son durak denir filan şu bu denir. Bunlar manyak mı? Onu şuradan aha. Hadi evet ve yemeğimizi yedi. Hadi. Yedik. Şimdi birilerini kıstırmaya devam. Heh, bunu da kıstırdık. Hadi bu da gitsin. Şöyle iyice dalartalım. Arkadaşlar niye turbo yapıyor farkında mısınız? Fark ettiyseniz. Arkadaşlar çünkü o kadar büyümüştüm ki ben dayanamam vallahi. Yazık günah. O kadar büyüdük yani. Ha kazandık mı şimdi? Ha? Arkadaşlar size demiyorum böyle kazandık mı şimdi diye. Ben şu daha yeni oynadığım suyu, şu askerler var ya, o oyuna diyorum. Çok sinirlerimi bozdu. İğrenç bir oyun. Bunu bir daha yüklemem ben. Zaten yükledim, sildim. Tabi bu tabletime değil. Arkadaşlar sizin için çok, çok emek veriyorum. Memek veriyorum evet. <laughs> Onum kıstıracak bak bak bak. Lan ben senden kaç kat büyüğüm lan. Hadi gel de kıstır lan. Hadi hadi. Kıstıramaz ki, kıstıramaz ki. Sottura bittik.
Ben seni kıstıramadım ama öldün işte. Ne oldu? Ölüm git, yenilgi nasılmış arkadaşlarına anlat, tamam mı? Ulan ya bak gelirsem seni öldürürüm. Öldü zaten, öldün öldün. Nasıl geleceksin? Gelmeyi düşünüyor musun? Otobüs, ee, otobüs durağıyla gelirim. <laughs> Ya otobüs durağı orada yok artık. Sen bir daha geri dönemeyeceğim bu dünyaya. Godzilla'nın buzları vardır. Arkadaşlar gerçek hayatta demiyorum. Bu yüzden bize batıramazsın o vampir dişlerini. Biliyorum senin vampir dişlerin var. Kimseye göstermiyorsun. Ulan nasıl anladın ya? Biz anlarız. Oo beleş. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba nerede lan? Ha Noel Baba. Noel Baba ne yaptın lan? Gel de sana hediye vereyim, bu yumruk hediyesi. Arkadaşlar bu kötü Noel Baba oraya dönüşmüş. Şuna bakın. Kız sen yumruk hediyesi vereyim diyor. Şimdiki. Lan içime birisi girsin la. Bak bu bot. Evet. Ben bunu anladım. Bu botmuş. Botçuyu kıstırdık. Turbo yapma canım. Küçülürsen ben başka ne yiyeyim? Aa, avokado gelmiş. Az daha ölüyorduk arkadaşlar ölmeseydi bu yılın. Avokado ne yaptın lan? Yiyeyim mi sen de azıcık? Hadi dur ya, yemeyeyim. Yağlıdır sen. Hem tadım çok kötüdür. Anam ye, yiyeyim yiyeyim. Bir şey olmaz. En fazla ne olur ki? Hadi bakalım. Nerede lan? Lan niye yedin lan avokadomu? Oo. Bir birinci olamadık. Ama sizin için birinci olana kadar bitir bırakmayacağım. Sizin için bak. Kendim için demiyorum. Kendimi eğlendirmiyorum ben.
Ulan kaçtı lan. Kaçamadı. Arkadaşlar küçülmek için turbo yapıyor. Anlamayanlar varsa. Küçüleyim de beni yiyemesin diyor. Küçülürse de daha çok az yemek gelecek bize. Dediğim gibi turbo yapan küçülüyor bu oyunda. Biz mesela çok turbo yapsak şu elli iki falan yazıyor ya, o puan geriye düşer ve biz de küçülürüz. Çok turbo yaptığımızda mesela. Şimdi düşmez çünkü bu normal bir özellik. Anam. Arkadaşlar buradan bizi yana kıstırırlarsa vallahi biteriz. Şunu yiyeyim de. Lan o benim diyor. Hmm. Ne oldu? Hadi yallah başka oyuna. Oğlum neden sen beslendin? Ben bir söyleyecektim. Şimdi sen de öleceksin ama. Hadi yallah başka oyuna gideceğim. Evet hadi. Başka oyuna git. Botçuyu kıstırdığımıza göre. Ulan seksen dokuz biz bu yetmiş dokuz. seksen dokuz muyuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Şimdi seksen dokuz muyuz göreceğiz. Evet seksen dokuz. Annem de çok söyletiyor arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi yüz bin beğeni ve yüz bin like istiyorum. Ve kanala abone olma, abone olmanızı çok istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Her gün sizinler için çabalıyorum video atmak için. Bazenleri atmak istemiyorum ama yine de atıyorum arkadaşlar. Bakın atmak istemiyorum yine atıyorum. Sizi sevdiğim için. Lan o benimdi. Lan ver lan şu yemekleri. Şuna bak arkadaşlar. Bir, o kendi öldürdüğü bizim yemeğimiz. Bizim öldürdüğümüz bizim yemeğimiz. Haksızlık. Haksızlık yapıyoruz ama onlar da bizim yemeğimizi yiyor arkadaşlar. Onlar da bize haksızlık yapıyor. Ben bu arada çok turbo yapmıyorum ama bu saatten sonra hiç turbo yapmayacağım. Çünkü küçülmek istemiyorum.
Çünkü üçüncü sıraya kadar geldim. Bu saatten sonra küçülmeye hiç hakkım yok. Şimdi sıkıldığımı sanmayın ha. Sizin için çekiyorum ben. Arkadaşlar ben sizin için çekiyorum. Siz de bana beş bin like atın. yüz bin like vazgeçtim. Hatta yüz bin like olsun. Bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bu yüzden kanalıma abone olur musunuz? Hepinizi çok seviyorum. Videomu bitirmedim daha. Ne dedim ben? Birinci olana kadar çıkarmayacağım size. Hatta bakın benim şu an özel güçlerimi biriktiriyordum. Hatta sizin için harcadım. Ah, harcadım. Ulan nasıl olur bu? Ulan bunu kıstırsaydık keşke. Ah be. Birileri ölse keşke. Hem de kocaman biri. Şöyle şu kocaman bir kıstıracağım da bırakmıyorlar ki. Kocaman bir dur bir yerinde. Heh. Sonunda ya. Ha, bu da girdi. Bu da kıstıracağım. Ha, evet. İki yılında da ayrı odalara kıstırdım. Şunu şöyle kaçırmamak için şöyle boş yerleri dolduralım. Şunu da yemeye başlayalım. Heh. İşte bu. Ya. Evet.
Yeah. Kazanan biz olacağız arkadaşlar. Kazanmak yok da bu oyunda istediğiniz kadar büyüyebilirsiniz. O benim bastığım benim bastığım yere basın çünkü bu benim gibi kocaman olduğunuzda patlarsınız. Ama benim öbürüne yani öbürüne bastığınızda benim kadar olduğunuzda patlarsınız. Benim bastığıma basarsanız bu kadar olsanız da bile kocaman olsanız da patlamazsınız. Ana içimde doldu. Noel Baba'yı da kıstırdık. Oo, öleceğiz lan. Ne ölmesi ya? Biz proyuz arkadaş. Ha, öldük mü? Yok. Şuradan yemekleri çektim arkadaşlar. Bak bu da bizim hakkımız. Yeee. Turbayı alma. Anam bizi sokmasın lan bu. Vallahi vampir adam adam demez de vampir ısırırsa canımızı bayağı yakar. Vampir aslında yakmaz. Buzumuz çünkü var. Buza dişlerini batırır önce. Şöyle bak, küçücük böyle bir adamı öldürmek istiyor. <laughs> Kendisi öldü. Manyak mıdır? Nedir arkadaşım bu adamlar? Hayır. Olamaz. Olamaz ya. üç yüz sekiz üç yüz sekizde öldük. İşte bakın arkadaşlar. Ver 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 ver. Arkadaşlar hileli olduğum için bayağı bir verebiliyorum buna. Evet arkadaşlar. Buradaki videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup videoya like atmayı, like beş bin yüz bindi ve kanalı beğene, beğenip abone olursa olun. Beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.